Garson! Gel gel.
Buyurun efendim.
Abime bir salavat getir, yanına da ekmeği koy.
Ya sen kusura bakmayın arkadaşta B on iki eksikliği vardı, özür dilerim. Biz hesabı rica edecektik lütfen.
Derhal efendim.
Derhal. Ya nasıl bir insansın sen kardeşim? Derin başka, üstün başka. Ben anlamadım seni be. Hakikaten anlamadım ben.
Buyurun efendim.
Beşir oğlum, bu kadının döktüğü içki sahte olmasın lan, gözlerim görmüyor galiba. on bin Türk lirası yazıyor oğlum burada.
Evet abi.
Allah Allah. Yok arkadaş yok. Biz bu paradan son altı sıfır atmayacaktık. Ben onu bilir onu söylerim yani. Dostum burada on bin yazıyor. Biz yanlış görmüş olmayalım.
Kusura bakmayın Sansar Baba. Bu gece hasılat on bin.
Hasılat derken?
Hasılattaki senin payın Sansar Baba.
Al al abi al.
Alayım mı? Yani beni biriyle karıştırıyorsunuz ama neyse. Babacığım beni galiba biriyle karıştırıyorsunuz yani. Ben bu parayı alıp ne yapacağım onu anlamadım ya. Niye veriyorsunuz ki bunu?
Bu sıradaki bütün mekanların haracı senin. Şaka yapmayı bırak Sansar Baba. İstanbul'un en büyük babası sensin.
Benim değil mi?
Tabii Sansar Baba.
Tabii oğlum, üç çocuk babasıyım ya ben. Ondan şey yapıyorlar da bizi nereden uyanıyor yani. Bir sürü kredilerimiz vardı, Allah razı olsun. Hemen gidelim hayvana yazılırım baba. Sansar getireceğim lan özellikle. Oğlum gidelim güzel bir kafes yapalım. Kalk kalk kalk. Allah Allah. Allah Allah. Kolay gelsin, hayırlı işler, görüşürüz. Şişt bana bak. Bu işte bir bitkinliği var ama nedir çözemedim yani. Durduk yere para verdiler lan.
Abi üzümü sık, bağını sorma. Zenginiz ortağım.
Ne ortağı lan künefe, kendine gel. Adamlar beni tanıdı da verdi. Sansar baba Sansar baba diye boğazları yırtıldı. Görmedin mi aşağıda? Ne terbiyesizlik bu ya? Bu ne hadsizlik ya? Ben bu parayla meyve şevi alacağım. Başka bir eve çıkacağız. Kayınvalide cadısından kurtulacağım kanka.
Abi para seni çok değiştirdi.
Hadi lan oradan meyvesine seni. Utanmıyorsun değil mi beleşe konmaya? Bak hale bak, hareketlere bak. Bana oynama oğlum, bana oynama. Kusura bakma. Ben buralara ter dökerek geldim. Bak hala döküyorum. Nasıl açıldı gözenekler görüyor musun? Yalnız daha çok toplamam lazım. Bu para eve yetmez.
Ben almayayım canım, sağ ol. Burnuma kötü kokular gelmeye başladı.
Tabii burnuna kötü koku gelir oğlum. Çöpün yanındasın, görmüyor musun? Bana bak, ben toplamaya devam ediyorum. Nasıl derler? Bizim la değilsin. Hadi selametle, hadi hadi.
Aslan, bu para senin değil. Yapma. Nereden biliyorsun benim olmadığımı ya? Maliyeden mi geliyorsun? Ulan bana bak. Ulan bana bak bana. Yıllardır yatıyorum zaten burada. Kayda değer bir tane iyiliğin yok be. Bir iki tane iyilik yaptın onu da silerim ha. Yeter artık. Ama niye böyle diyorsunuz ya? Bu durumda diğer meleği de dinlemek gerekmiyor mu? Buyur abi hoş geldin. Gol olur. Bak beklenen budur işte. Abi ateşle oynuyor falan diyor senin için. Benden duyma yani. Bak kusura kalma be. Önümüzdeki maçlara bakmak lazım. Hadi ben gidiyorum abi.
<laughs> Genco, ne bu kılık böyle?
Ne yapıyorsun canım? Üstüme çıksaydın bari. Az öte git. Dikkat çekiyoruz.
Bana bak. Gece yarısı mesaj atmışsın. Merak ettim. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Bir şey olmadı ama her an olabilir. O manyak damadın evde mi?
Yo, gelmedi akşam. Atar yaptı.
Dedim ben sana. Yeni başlıyor işte.
Ne yeni başlıyor?
Yüzüme bakmadan konuş. Dikkat çekiyorsun. Herkes bize bakacak. Beni tanımıyormuş gibi yap.
Bence boşuna ürkütüyorsunuz vakvakları Genco Bey. Yani aslan sizin gibi kozalakları toplayacak biri değildir.
Şişt, şişt, bir, bir ses var. Bir ses var. Bir ses var. Ses yokmuş. Tehlike geçti. Şimdi elini bankın altına uzat. Orada bir paket bulacaksın.
Ne bu?
Uyuşturucu.
Ha! Delirdin mi sen adam?
Bağırma, bağırma, bağırarak konuşma. Yerimizi belli edeceksin. Aç paketi bak.
Aa, kuş yemi var burada.
Evet, kuş yemi. Kuşları besle. Benimle ilgilenmiyormuş gibi yap. Hı. Evet, konuş şimdi.
Bana bak Genco Bey. Aslan senin bildiğin gibi bir adam değildir. Yani o var ya o, kediden daha tırsaktır. En tırsak kedidir.
Yanılıyorsunuz Asalet Hanım. O çok korkunç biri. Bugüne kadar gerçek kimliğini gizlemiş sizden. Biraz aklı olan korkar ondan. Ben kaçtım. Burada durup yakalanmayı bekleyemem.
Bu da hasta.
Dükkan sahibi köpek besliyorsa güzel bir köpek getireyim ona. Heh.
Buyurun Sansar Baba.
Tamam değil mi?
Tamam abi.
Oldu ben kaçayım.
Güle güle Sansar abi. İyi akşamlar Sansar abi.
Eyvallah eyvallah. Güzel köpeğim var bak bırakacağım bir tane buraya. Öyle hatıra olarak tamam mı?
Tamam abi.
Hadi kolay gelsin.
Al bunu Sıtkı. Sıyrılmışı da bul. Götürüp düşman ailemizin yatağına koyun. Atı kim bulmuş da bu saatten sonra bulup kesip yollayacağız ha? Sıyrılmış ben sana demedim oğlum koşarak gelme diye. Bu parkenin metrekaresi ne kadar biliyor musun?
Baba, seni gördüm çarşıda. Mekanların haracını topluyordun.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Vallahi baba. Al işte bak. Kendi gözünle gör.
Kim ulan bu?
Pardon baba, yanlışlık oldu. Şimdi bak baba.
Ne alaka? Nerede bu it? Çabuk alın gelin bana.
Emredersin baba.
Çabuk alın gelin hemen. Dur dur. Bir dakika bir dakika. Ben de geliyorum. Özellikle evinde neşelendireceğim o iti. Arabayı hazırla.
Emredersin baba.
Topuk üstü yürü. Koşmadan.